Bayraklı Belediyesi bütün gücüyle, çabasıyla, enerjisiyle kendi vatandaşının yanında.
Bu risk durumumuzu tekrar gözden geçirerek orta hasarlı, ağır hasarlı değiliz ama orta hasarlıya çevirme imkanımız olur mu?
Önemli olan şey binanın riskli olup olmadığı ile ilgili. Biz Bayraklı Belediyesi olarak deprem yönetmeliği öncesi yapılan bütün binaların süreç içerisinde yıkılıp yenisinin yapılmasından yanayız. Yani ağırdan başlayıp orta ve az hasarlıya kadar gideceğiz. Ya biz yaptırmayacağız, biz ettirmeyeceğiz, biz olmayacak, ya işte biz siyaseten bunun bedelini sorarız, şu olur bu olur. Soran sorar arkadaşlar. Bunun faturası neyse de öderim. Ama bu bölgede deprem yönetmeliği öncesi yapılmış bütün sıkıntılı binaların dönüşümüyle ilgili yeri zamanı geldiğinde mağduriyet oluşturmayacak şekilde gereken neyse ben Bayraklı Belediye Başkanı olarak bunu yaparım.
Süreci anlattınız, sonrasında ne yapacağımızı anlattınız. E, hakikaten teknik anlamda bizim için önemli bilgileri alabileceğimiz bir şirket kurduğunuzu ifade ettiniz.
Vatandaşın işini bir an önce hızlandırmak lazım. Bunun için şirkette arkadaşlar hukuki destekten süreçlerin tamamını kontrol edebilecek, sözleşmelerin yapıldığı, ihtiyaç duyduğunuz bütün bilgilere erişebileceğiniz ve bu danışmanlık ücretlerinin tamamını ücretsiz alabileceğiniz bir yapı oluşturduk. Siyasal bir tartışmamız belki siyasal olarak bize bir katkı sunabilir ama sonuç itibariyle vatandaşımızın mağduriyeti demek. Bu sürecin hiçbir yerinde siyasi hiçbir polemiğe girmedik. Hiç girmedik.
Sayın Başkanım, böyle bir toplantı düzenlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Yani aslında enkaz sürecinde, çadır sürecinde nasıl el ele verdiysek, nasıl beraber bu süreci atlattıysak bir dayanışma vardı. Şimdi finalinde de bu işi aynı mantıkla bitirmek zorundayız arkadaşlar. Aynı niyetle bitirmek zorundayız.
Başkanımıza e, bu depremde göstermiş olduğu ilgi, alaka için ilk önce çok çok teşekkür ediyorum.